Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Elizade Zahide. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da ikinci videomu çekiyorum. Bu arada arkadaşlar bu çok yani istek video oldu. Arkadaşlar burada oha dedirten uygulamaları göstereceğim. 5 tane uygulama olacak. Hazırsanız hemen başlayalım. Birinci uygulamamız Photomath. Arkadaşlar bu uygulamayla matematik sorularınızı çözebiliyorsunuz. Çok güzel bir uygulama. Gerçekten çok etkili ve gördüğünüz gibi çok güzel. İkinci uygulamamız ise Video Download for Instagram. Bununla arkadaşlar Instagram'da videolarınızı falan indirebiliyorsunuz. Bu arada çok güzel. Ben bunu denedim. Gerçekten videolar çok muazzam bir şekilde indiriliyor. Hata yapmadan. Üçüncü olan PicsArt. Bununla videoların, video diyorum ya, resminizi falan kolajlayabiliyorsunuz. Çok güzel bir şey. Gerçekten bununla gördüğünüz gibi böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Çok güzel bir şey. Dördüncü uygulama KineMaster. Bununla arkadaşlar videolarınızı, vlog videolarınızı düzenleyebiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir şey. Gördüğünüz gibi vlog oluşturucu yazıyor. Oluştur yani yazıyor. Çok güzel bir uygulama. Gördüğünüz gibi şahane. Yarat. Düzenle, paylaş. Tamamdır. Şimdi hemen sonuncuya geçiyoruz. Beşinci uygulamamıza geçelim arkadaşlar. Göstereyim. Arkadaşlar bu Quik uygulaması, Quik. Çok güzel bir uygulama. Bununla müzikli fotoğraf falan yapabiliyorsunuz. Video editörü bu arada. Montajlayabiliyorsunuz. Çok güzel bir uygulama. Gerçekten bununla çok güzel bir videolarınızı yapabiliyorsunuz. Ben bunu denedim. Gerçekten çok güzel. Müzikli falan ne bileyim istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bu arada bu birinci seri, ikinci serisinin gelmesini istiyorsanız eğer, ikinci serisinin gelmesini istiyorsanız da kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve istek video yazmayı arkadaşlar ne yapıyoruz? Unutmuyoruz. O zaman hadi bay bay arkadaşlar. Öpüyorum, sağ olun. Hadi bay bay.